Subhanallah. Allah'ım daraldıkça bunaldıkça seni tesbih etmeyi bize nasip et. Of puf etmeyin. Bir şey olunca Subhanallah deyin. Subhanallah. Subhanallah zikrinde kalbi ferahlatan bir musiki var. Yani şöyle en gergin, en stresli, şimdi karı koca kavga edeceğimiz. Subhanallah. Ve içindeki öfke boşalıyor. Subhanallah. Yani sen noksansızsın ya Rabbi. Kusurlu benim demektir. Noksansızsın ya Rabbi. Kusurlu benim. Kardeşlerim, la ilahe illallah. Bunu ara ara söyleyin. Yorulunca söyleyin. Merdiven basamağına bastın, ayağına yükleneceğin zaman söyle. Allah kemiklerine, dizine derman eder onu. La ilahe illallah. allah a akbar